Hey. Yo, what's up, man?
Buyurun, beni istemişsiniz. Güzel tabanca. Neymiş ruhsatınız? Bir sorun yok. Atla.
Hey lan İstanbul. Ne diyeyim ben sana? Muhteşemsin lan. Büyüksün. Manyak bir şehirsin oğlum sen. Manyak. Yaşamak için bundan âlâ bir yer var mı be? Ha? Hatta ölmek için. Konuşsana lan Behiç. Öyle değil mi? Dilini mi yuttun lan dümbük?
Bu şehir çok manyaklar yuttu Çakır. Bir gün seni de yutar.
Sen orasını kafana takma Behiç. Biz İstanbul'la anlaşırız.
Kendini bir bok sanıyorsun değil mi?
Olmuyor ama Behiç. Ayıp ediyorsun şimdi. Bak şurada giderek iki tane efendi gibi laf edelim dedik değil mi? İnsan ölüyorum diye ağzını bozar mı?
Beni adam gibi öldürmeni isterdim.
İyi ama adam gibi ölmek için adam gibi yaşamak lazım Behiç Efendi. Ama laf aramızda senin hal ve gidişat sıfır. Sınıfta kaldın sıfır. Bağırtma lan şunu, manyak! Ağız tadıyla bir adam öldüremeyecek miyiz şurada? Aslında bu düdükler var ya Behiç, senin şerefine çalıyor. Anlıyor musun? Nasıl? Rahat mısın orada?
Allah belanı versin!
Hani şayet rahatsan benim için hava hoş. Buradan böyle Cebeli Tarık'a kadar gideriz. Orada da gömeriz seni. Ama diyorum ki gurbet elde ölmek adama kor be. O yüzden sen gel şu canım boğazın serin sularına fit ol. Ha?
Piç herif!
Ne?
Allah'ın belası piç!
Ne dedin?
Piç herif!